Ören Belediyespor olarak Espiyespor ile oynadığımız maçta yaşanan olaylar nedeniyle kamuoyunu bilgilendirme maç öncesi ve sonrasında Espiyespor Teknik Direktörü Hakan Koçer'in sergilediği agresif tavırlar maçın sonunda gerginliğe yol açmıştır. Özellikle maçın son bölümünde sporcumuza yaptığı müdahale kabul edilemez bir davranıştır. Hakem tarafından Koçer oyundan ihraç edilmiştir. Maçın sahada futbol oynayarak kazanılması gerektiğine inanıyoruz. Ancak Espiyespor Teknik Direktörünün ortamı gererek kargaşa yaratma çabaları sporun ruhuna aykırıdır. Öte yandan Espiyeli gençlerin kulübümüze olan aidiyet duygusuyla sergilediği başarılı performansın Espiyeli taraftarlar tarafından hakaret ve tepkiyle karşılanması spor camiasında büyük bir şaşkınlık yaratmıştır. Ören Belediyespor camiası ve taraftarları olarak gençlerimizin bu performansını ayakta alkışlıyoruz. Ören Belediyespor olarak bu tür olayların futbolun güzelliklerine gölge düşürmesine izin vermeyeceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.